Günahsızdı gözlerim, öfkesiz bakışlarım Hiç ama hiç kızmadım hiçbir insan amca Ağzımda mavi emzik minnacık yüreğime Neden gözlerin öyle kana susamış amca Tanklar namlusu mu yoksa ellerin amca Çelik paletlerinde gözlerimin rengi var Misket bombalarından oyuncaklarım mı var Yıldızlar yanıyor ateş yağıyor amca Ah anne Ana ben ölüyorum anneciğim anneciğim Ana ben ölüyorum anneciğim anneciğim ana ben ölüyorum anneciğim <Sülüyor> Ah anne ana ben ölüyorum anneciğim anneciğim ana ben ölüyorum anneciğim anneciğim ana ben ölüyorum anneciğim Tel Aviv'de Kudüs'te çocuklar nasıl amca? Yok mu senin bebeğin sızlamaz mı yüreğin? Boynunda mavi emzik umut dolu çiçeğin. Hayata can verecek mavi emzikli bebek. İdlib'de ve Baguz'da çocuklar nasıl amca? Yok mu senin bebeğin, sızlamaz mı yüreğin? Boynunda mavi emzik, umut dolu çiçeğin Hayata can verecek mavi emzikli bebek Tanklar namlusu mu yoksa ellerin amca? Çelik paletlerinde gözlerimin rengi var Misket bombalarında oyuncaklarım mı var? Yıldızlar mı yanıyor, ateş yağıyor amca? Ah anne, ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim. Ah anne. Ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum.